Merhabalar arkadaşlar. on üç günde kimya A Y T kampının on ikinci gündeyiz. Bugün organik kimya ile ilgili soru çözümü yapacağız arkadaşlar. İlk sorumuz şu şekilde. Viseper gösterimi A X iki E iki şeklinde olan molekülle ilgili hangisi yanlıştır demiş. Arkadaşlar bu tür sorularda bu Viseper gösterimine uyan bir örnek düşünebilirsiniz. Bu örnek üzerinden gidebilirsiniz. A X iki E iki ne demek? Merkez atom. E, merkez atoma bağlı iki grup ve merkez atomun üzerinde iki çift E iki bu anlama geliyor. İki çift bağ yapımına katılmamış elektron var. Bu arkadaşlar su olabilir mesela. Su molekülünü düşünebilirsiniz. Bu yer merkez atom oksijendir A. İki tane grup bağlı hidrojen. İki çifte bakın üzerinde bağ yapımına katılmayan elektron var. Su molekülü buna uyar. O zaman bir molünde toplam iki mol atom bulunur. Hayır, suyu alırsanız bir molünde üç mol olur arkadaşlar. O zaman bu yanlış oldu. Molekül geometrisi açısal mıdır? Evet, açısaldır. Yaklaşık yüz dört buçuk derece açıya sahiptir. Polar mıdır? Evet, merkez atomun üzerinde bağ yapımına katılmayan elektron kaldığı için e, o yüzden yapıyı bozuyor arkadaşlar. Çünkü bir merkez atoma iki tane grup bağlandığı zaman itme ve çekmeler en az olsun diye işte hidrojenin biri bir uçta, diğeri diğer uçta olması gerekirken üzerindeki şu bağ yapımına katılmayan elektron çiftleri arkadaşlar ne yapıyor? İtiyor ve yüz seksen derecelik e, beklenen açıyı yaklaşık yüz dört buçuk derecelere kadar düşürüyor. Bu da dengeyi bozduğu için polarlanma meydana geliyor. Toplam dipol moment sıfırdan farklı oluyor. Yük yoğunluğu eşit dağılmıyor, simetrik dağılmıyor arkadaşlar. Merkez atom S P üç hibritleşmesi yapmış. Evet, bu altı A grubun özelliği tekli bağlar yaptığı zaman oksijen S P üç hibritleşmesi yapmıştır. Merkez atom ortaklanmamış elektron içeriyor. Gördüğünüz gibi iki çift vardır üzerinde arkadaşlar. Evet, cevabımız o zaman ne oldu? A şıkkı oldu diyoruz. İkinci soruyla devam edelim. İkinci sorumuz gelsin. E, aşağıdaki orbitallerden hangisinin örtüşmesi sonucu oluşan bağın sigma bağı olduğu kesin değildir. Arkadaşlar e, sigma bağının bir e, çok oluşum yöntemi vardır. E, Pi bağının oluşum yöntemlerinden gidersek daha basit olur. Pi bağının tek oluşum yöntemi e, P P örtüşmesiyle olur. P P örtüşmesinin ama iki tane e, yöntem vardır. Bunlardan birisi e, eğer P orbitalleri e, bu şekilde uç uca örtüşürse bu yine sigma bağı ile sonuçlanıyor. Ama e, P orbitalleri bağ eksenine dik olacak şekilde yan yana örtüşürse o zaman pi bağıyla sonuçlanıyor. Şimdi e, burada arkadaşlar e, sonuçta kesin değildir diyor. O yüzden burada P P'yi vermiş. P P belki de ne yapacak? Pi bağ yapacak arkadaşlar. Ama diğer tüm orbitaller S'ler, P'ler, S'lerin S ile örtüşmesi, P'lerin P ile e, uçucu örtüşmesi, S'nin P ile örtüşmesi, hibrit orbitallerin birbiriyle örtüşmesi, hibrit orbitallerin S ile örtüşmesi, hibrit orbitallerin P ile örtüşmesi, bunların hepsi sigma bağ ile sonuçlanıyor arkadaşlar. O yüzden cevabımız A şıkkı olacak.
Üçüncü sorumuz gelsin bakalım. E, yapısında yukarıda verilen moleküldeki atomlarla hangi, e, ilgili aşağıdaki hangisi yanlıştır diyor. Bize böyle bir molekül vermiş arkadaşlar. Hemen bakalım. Azotun bağ sayısı üçtür. Evet, etrafında görüyoruz zaten azotun üç bağ yaptığını. Doğru söylemiş. E, brom ve karbon atomları arasında çoklu bağ bulunur. Arkadaşlar e, brom ve karbon atomu arasında tek bağ var. Çoklu bağ dedi. Mesela karbonla karbon arasında ikili bağ. Bu çoklu bağdır. İşte karbonla karbon arasında üçlü bağ. Bu da çoklu bağdır. İkili ve üçlü bağlara çoklu bağlar denir ama görüyorsunuz karbonla brom arasında tekli bağ vardır. Cevap Bursa. Bromun değerlik elektron sayısı yedi midir? Evet, bakın altı tanesini bağ yapımına katmamış. Bir tanesini bağ yapımına katmış. Karbonla ortak kullanmış. yedi tane değerlik elektronu var. Biz Lewis yapılarını değerlik elektronları gösteriyoruz. Bir tanesini brom bağ yapımına katmış. Diğer altı tanesi nedir? Üzerinde kalmış. üç çift e, elektron bromun üzerinde var gördüğünüz gibi. E, bu da doğru. E, hidrojenin periyodik sistemdeki grubu bir A'dır. Hidrojen bir bağ yapıyor. bir A'da bulunuyor. Alkali metaller grubunda bulunmasına rağmen kendisi bir ametal. O istisnayı da söylemiş olalım. E, karbonla azot arasındaki bağ e, kovalent bağdır. Evet, ametal ametal elektron ortaklaşmasıyla oluşuyor arkadaşlar. E, karbon da ametal, azot da ametal. O yüzden bağ polar kovalenttir. Hatta polar kovalenttir diyebiliriz. Çünkü farklı atomlar arasında olduğu için bu da doğru cevap Bursa demiştik zaten. Dördüncü sorumuza devam edelim. E, VSEPR gösterimi A X üç E olan molekülün geometrik şekli aşağıdaki hangisi doğru olarak verilmiştir? Şimdi yine aynı şekilde arkadaşlar merkez atoma e, üç tane grup bağlanmış. üç tane X, X, X diyelim ve bir tane E var. O zaman bir çifte elektron var. Üzerinde bağ yapımına katılmamış. Yani normalde A'nın bakın iki, üç, dört, beş tane elektronu varmış arkadaşlar. beş tane elektron varmış. Bu beş elektrondan üçünü bağ yapımına katmış. E, bir e, çiftini ise bağ yapımına katmamış. Bu kimi hatırlatıyor bize? N H üç olabilir mesela, değil mi? N H üç beş A grubun özelliği N H üç aynı şekilde çizebiliriz. O zaman e, bu geometrinin ismini soruyor. Arkadaşlar geometrimiz üçgen piramittir. Üçgen piramit. Biraz tabii ki bu onlar ezberdir arkadaşlar. beş A'nın bu geometrisi nedir? Üçgen piramittir. Aradaki açı yaklaşık yüz yedi ya da yüz yedi nokta üç diyen kaynaklar da var. yüz yedi derece civarındadır arkadaşlar. Ee, bağlar polar, molekül polardır. Ee, S P üç hibritleşmesi yapmıştır ee, gibi e, ekstra bilgileri de söyleyelim bu soru üzerinde. O zaman cevabımız ne oldu? Üçgen piramit, yani C şıkkı oldu. Bir sonraki sorumuz, beşinci sorumuz şöyle diyor. Merkez atom olarak X, yan atom olarak Y atomları içeren molekül geometrileri aşağıda verilen maddelerden hangisinin bir molekülündeki atom sayısı beştir? Yine örnekler üzerinden mesela kırık doğru deyince aklımıza su gelebilir arkadaşlar. Kırık doğru şu şekildedir. Hatta geometrisini söyleyelim. Aradaki açı yaklaşık yüz dört buçuk derecedir. Kırık doğru kaç atomlu? beş atomlu. Şey üç atomlu. beş atomlu istiyoruz biz. Olmaz o zaman. Düzlem üçgen kim mesela gelebilir? B H üç gelebilir arkadaşlar. B H üç düzlem üçgen. Aradaki açı yüz yirmi derecedir. E, molekül Apolardır. Bağlar polardır. Kaç atomlu? dört atomlu. Bu da olmadı. Düzgün dört yüzlü kim gelebilir? E, C H dört gelebilir arkadaşlar. C H dört. C H dört gelirse S P üç hibritleşmesi yapmıştır. Karbon atomu burada e, düzgün dört yüzlü geometriye sahiptir. Yaklaşık açılar yüz dokuz buçuk derecedir. E, evet bu olur arkadaşlar. Aradığımız bu. Üçgen piramit, biraz önceki soruda da N H üçten bahsettik. Buraya örnek verebiliriz. E, üçgen piramit geometrisine sahip azot S P üç hibritleşmesi yapmıştır. Hem bağ hem de molekül nedir? Polardır. E, burada atom sayısı gördüğünüz gibi dört. Doğrusal da mesela berilyumu verebiliriz. Berilyum hidrürde e, toplam atom sayısı üçtür. yüz seksen derecelik açıyla doğrusal geometriye sahip S P hibritleşmesi yapmıştır berilyum. Bunları da bu soru üzerinde ne yaptık? E, öğrenmiş olduk. Evet, biz beş atom istediğimiz için cevabımız C şıkkı olacak. Altıncı soruya geçiyorum arkadaşlar. Ee, diyor ki C H dört molekülüyle ilgili yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? E, açık formülünü doğru yazmış C H dört. Karbon burada S P üç hibritleşmesi yapıyor. Tek bağlarla bağlanıyor. Ortaklanmış elektron çifti içermez. Evet, karbon tüm elektronları, dört tane değerlik elektronu vardır. Bu dört değerlik elektronu da e, kullanır. Hiç elektron bırakmaz. Hidrojenle ortaklaşa kullanarak C H dört molekülünü oluşturur. O yüzden ortaklanmamış elektron çifti içermez ifadesi doğru oldu. E, molekül geometrisi düzgün dört yüzlü ya da buna tetrahedral de diyorlar. Açı yaklaşık yüz dokuz buçuk derece civarında arkadaşlar. E, bu ifade de doğru oldu. Cevap E şıkkı. Yedinci sorumuz gelsin bakalım. E, üç boyutlu formül yukarıda verilen molekül. Yani aslında karbona işte bir tane O H grubu bağlanmış, bir tane hidrojen, bir tane metil grubu, bir tane de klor. Yani aslında hani C H dört mantığıyla bakarsanız karbon tekli bağlar yapmış. E, o yüzden buradaki e, karbonun hibritleşmesi S P üçtür. E, molekül geometrisi düzlem üçgen değildir. E, düzgün dört yüzdür. Düzgün dört yüzdür. E, bunu nasıl anlıyoruz? Bunu şöyle anlıyoruz arkadaşlar. Karbon tekli bağ yaptığı zaman e, bu geometriye sahip. E, karbon bir tane ikili, iki tane tekli bağ yaparsa düzlem üçgen geometrisine sahip. Açı yüz yirmi derece, S P iki hibritleşmesi yapmış olması lazım. Eğer karbon bir tane üçlü bir tane tekli ya da iki tane ikili bağ yapmışsa o zaman doğrusal geometriye sahip yüz seksen derecelik açı e, S P hibritleşmesi yaptığını söyleyebiliriz. Onları da yazalım istiyorsanız. S P nedir? yüz seksen derece. Düzlem üçgen olduğu zaman ne oluyor? S P iki oluyor. E, açı yüz yirmi derece. Düzgün dört yüzlü olduğu zaman da e, S P üç hibritleşmesi yapmış oluyor. Açı yüz dokuz buçuk derece. Yani bunları karbonun tekli bağ mı, ikili bağ mı, üçlü bağ mı ya da iki tane ikili bağ mı yaptığı e, duruma göre arkadaşlar düşünebilirsiniz. E, O H ve C L grupları kağıt düzlemindedir. Şimdi arkadaşlar normal bu şekilde çizilenler e, kağıt düzlemindedir. E, içi dolu kama şeklinde çizilenler arkadaşlar ön taraftan yaklaştığını, e, bu şekilde e, çizgili kama şeklinde yapar, arka taraftan yaklaştığını. Üç boyutlu olduğu için böyle bir gösterim şekli vardır. Onu anlatmaya çalışmış. O yüzden e, bu ifade doğru ikinci öncül. En küçük grup kağıt düzlemin arkasındadır. Evet, en küçük grup dedi hidrojen arkadaşlar. Hidrojeni ben de arka diye yazdım, dikkat ediyorsanız doğrudur.
Bir tane polar kovalent bağ içerir diyor ki arkadaşlar burada mesela e, polar kovalent bağları bir sayalım. Kaç tane polar kovalent bağ var? E, mesela karbonla klor arasındaki polar farklı iki atom. İşte karbonla oksijen, e, karbonla hidrojen, e, karbon karbon. Buradaki sadece polar. Burada üç tane daha var bakın e, karbon hidrojen. Bunlar da mesela polar. üç tane de buradan geldi. bir, iki, üç. O H bağı var. Oksijen hidrojen arasında da bir polar kovalent bağ var. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane arkadaşlar polar kovalent bağ var. O yüzden bu ifade yanlıştır. Cevabımız iki ve üç olacak. Peki geçiyorum bir sonraki soruya. sekizinci sorumuz gelsin bakalım. Ee, elektron dağılımı yukarıda verilen karbon atomu ile ilgili demiş. Hangileri doğrudur? Şimdi e, karbonun burada arkadaşlar farklı hibritleşmeler olabilir. Buradaki dizilimde söylüyor hangi hibritleşme yaptığını. S P üç. Ee, şimdi S P üç hibritleşmesi nasıl olur? Hemen anlatayım. Normalde karbon bir S iki, iki S iki, iki P iki temel hali dizilimi bu. E, temel halde bu şekilde diziliyor. Karbonun dört bağ yapabilmesini açıklayabilmek için şuradaki e, elektron P'ye zıplatıyoruz. Uyarılmış durumdan bahsediyorum. bir S iki, iki S bir, iki P üç. Bu da uyarılmış durum arkadaşlar. E, sonra e, yapılan bağların eş enerjili olabilmesi için şu S'deki bir orbital, yani S orbital ile P'deki üç orbital kaynaşıyor. S'den bir tane, P'den üç tane kaynaşıyor. bir S iki. S'den bir tane geldi, P'den üç tane, ismi S P üç oldu. Kaç tane orbital vardı normalde? S'de bir tane, P'de üç tane, dört. Bunun yerine dört tane yeni orbital geldi. Eş enerji S P üç, S P üç, S P üç, S P üç. Kaynaştı bunlar. S P üç. Bakın dört tane S P üç oldu. Bunlar tabii ikinci düzeyde. iki, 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 iki hepsi. Her birinin içinde birer elektron var. Bir elektron bunda var. Bir elektron bunda var. Bir elektron bunda var. Bir elektron bunda var. Yani bu durumu anlatmış yani arkadaşlar. Burada anlatmak istediği nasıl bu duruma geldi onu anlatmak istedim. Buna da hibritleşmiş durum deniyor. Ee, sadece pi bağ yapabilir. Pi bağları e, P orbitallerinin P orbitallerinin bağ ekseni dik olacak şekilde yan yana örtüşmesiyle oluşabilir ki e, burada arkadaşlar e, pi bağ e, yapabilir ifadesi yanlıştır. Çünkü pi bağ yapabilmesi P orbitali lazım. Şu an elimizde P orbitali var mı? Yok. S P üç orbitali P orbitali değildir arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın. P orbitali yok elimizde. O zaman biz ne yapamayız? E, burada pi bağ yapamayız. Bu yanlış. E, dört tane özdeş S P üç hibrit orbitali de sahiptir. Zaten hibritleşme yapmasının ana mantığı da budur arkadaşlar. Doğru söylemiş. Hidrojen atomu sigma bağ sayısı dört olan kararlı bir bileşik oluşturabilir. Evet, yani hidrojen atomuyla C H dört molekülünü oluşturabilir. E, kararlı C H dört molekülü. Buradaki e, karbonla hidrojen arasındaki bağların tamamı karbonun S P üç hibrit orbitali ile hidrojenin S'sinin örtüşmesinden meydana gelmiştir. Doğru diyoruz. Cevap Denizli.
Bir sonraki sorumuz gelsin. Dokuzuncu sorumuz ne diyor? Periyodik sistemin ikinci periyodunda X Y ametalleri arasında, X Y ametal arasında X Y dört molekülü apolardır. Şimdi ikinci periyotta bulacak. Ee, şimdi ne olabilir? dört tane bağ yaptım. E, merkez atom dört A grubunda var. X e, dört A grubunda. O zaman iki dört yazsak e, karbon olabilir bu arkadaşlar. X atomu. Burada ikinci periyotta e, bir bağ yapacak e, madde lazım bize. Çünkü e, nedir? Karbonun dört tane değerlik elektronu var. Bunlara birer tane gelecek şekilde. Ve e, yedi A grubundan bir element olabilir. E, Y mesela nedir? dokuzdur. iki, yedi şeklinde açarız. E, Y'nin bir elektronu buraya, bir elektronu burayla, bir elektron burayla, bir elektronu buraya ortak kullanılır. Geri kalan altı elektronu bağ yapımına katılmaz. Bu şekilde bir molekülden bahsediyor arkadaşlar. Şu anda bize soru. O zaman şunları ortaklaşa kullandıralım. Bağ şeklinde gösterelim. E, X Y dört molekülü evet apolardır arkadaşlar. Çünkü buradaki çekim kuvveti buradakini dengelemiştir. Buradaki buradakini dengelemiştir. Toplam dipol moment sıfırdır. E, bağlar polardır ama molekül apolardır. E, moleküldeki X Y atom arasındaki bağ açısı yaklaşık yüz dokuz buçuk derecedir diyebiliriz. Yani sonuçta e, hani ben yaklaşık kelimesini söyledim. Sonuçta C H dört için bilinen bir değerdir. Diğer e, durumlar için yaklaşık yine yüz dokuz buçuk kabul ediliyor arkadaşlar. Moleküldeki merkez atom X midir? Evet, çok bağ yapan sayıca az olan atoma merkez atom denir. X burada merkez atomdur. Moleküldeki X atomu değerlik elektronun tamamını bağ yapımında kullanmış mıdır? Evet, bakın X üzerinde bağ yapımına katılmayan elektron bırakmamış. Ama Y için bunu söyleyemeyiz. Y'de var bakın. Y'de her bir Y'nin üzerinde üç çift bağ yapımına katılmamış elektron var. Ortaklanmamış elektron çiftleri var. O zaman e, X için doğrudur arkadaşlar. Cevap da E şıkkı oluyor. Evet, bir soru daha bakalım. E, karbon kimyasına girişle ilgili bu soru çözüm videomuzu bitirelim. E, üç boyutlu formülü verilen yukarıdaki molekül ile ilgili demiş. Hangileri doğrudur? Bakalım. E, VSEPR gösterimi merkez atom azot A. üç tane grup bağlanmış bakın. bir, iki, üç tane A X üç. Merkez atomun üzerinde bir çifte elektron var. A X üçe. Doğru göstermiş VSEPR gösterimini. Azot atomu burada S P üç hibritleşmesi yapmış. Evet, son e, e, orbitalde bunun, daha doğrusu değerlik orbitalinin tamamı kaynaşarak arkadaşlar S'den bir tane, P'den üç tane kaynaşarak S P üç hibritleşmesi yapıyor. Azot bu şekilde tekli bağlar yaptığı zaman. Molekülün geometrik yapısı yine e, üçgen piramit olarak bileceğiz arkadaşlar. beş A grubunda azotun tekli bağlar yaptığı zaman oluşturduğu geometrinin ismi üçgen piramit, yaklaşık açı yüz yedi derece olduğunu söyleyebiliriz. Cevap o yüzden E şıkkı oluyor. Şimdi e, organik kimya ile ilgili soru çözüm videolarına devam edeceğiz arkadaşlar. E, hidrokarbonlarla ilgili soru çözümü yapacağım. Fonksiyonel gruplarla yapacağım. Bir de arkadaşlar karışık bir soru çözümü olacak. Yani bugünkü videolarımız toplam dört tane olacak. Şimdi karbon kimyası ile ilgili çözdüm. E, hidrokarbonlar, fonksiyonel gruplar ve bir de karışık bir ne olacak arkadaşlar? Soru çözümümüz olacak. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.